Merhaba, 7 Ağustos 2025 02.23'te Mars Terazi Burcu'na geçiş yapıyor. Mars burada 22 Eylül'e kadar kalacak. Bu döngünün etkisi altında çekiciliğinizi bir amaç için araç olarak kullanma eğilimindesiniz. Bir konunun birçok farklı yönünü görebildiğiniz için nasıl hareket edeceğiniz konusunda da kararsız ve değişken olabilirsiniz. Kötü adam olmak istemezsiniz ve nadiren de zora başvurabilirsiniz. Bunun yerine tartışmaları tarzınızla kazanmaya çalışacaksınız. Yaklaşımınız dolaylıdır ve zihinsel tartışmalara girmeye meyillisiniz. Ancak karşı tarafı rahat ettirmeye de çalışırsınız. Pasif agresif olmanız bu enerjinin gölge tarafıdır. Mars Terazi burcundayken kişi bir rakiple sözlü olarak karşı karşıya gelecektir. Sözlü yüzleşme olayları heyecanlandırır ve pasif ve uzlaşmacı olmaktan uyarıda bulunmadan çatışmacı ve öfkeli olmaya geçebilirsiniz. Terazi burcundaki Mars aşkı ilginç kılmak için sürekli zihinsel ve romantik uyarılma ihtiyacı duyacaktır. Ayrıca Terazi burcu otomatik olarak flörtleri çeken çok çekici bir burçtur ve Mars Terazi burcunda olduğunda başkalarını çekmek için çapkınca davranabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube Hype diye bir şey ekledi biliyorsunuz. Rastlamışsınızdır sanırım. Ona denk gelirseniz de lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.